Unity Tekstil, Nesrin İşi ile Perspektif programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz S A P danışmanı ERDEM Emre Öner. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, ismim ERDEM Emre Öner. Ee, bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da doğdum. Ee, Fenerbahçe Lisesi'nden mezun oldum. Fenerbahçe Lisesi'nden mezun olduktan sonra Kocaeli Üniversitesi'nde eğitim hayatıma devam ettim. Ee, bu sırada, e, iki bin sekiz yılında Work and Travel programıyla Amerika'ya gitme fırsatı yakaladım. Orada üç ay geçirdim. Ee, bu sayede Amerika'nın kültürünü öğrenme şansım oldu. Sonrasında iki bin on iki senesinde S A P sektörüne girdim. Ee, e, burada da, e, satış ve dağıtım bölümü danışmanı olarak çalışıyorum. Ee, ayrıca kendim freelance olarak çalışıyorum şu anda. Kendi şirketim var, P G S Solutions diye. Ee, buradan da müşterilerime hizmet vermekteyim. Ee, evliyim. Ayrıca eşimle de bu sektörde tanıştım.
Çok güzel. Tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, peki neden bu mesleği tercih ettiniz? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Tabii ki. E, Kocaeli Üniversitesi'nde okurken, e, bizde S A P tanıtım günleri olmuştu. Oradan çok etkilenmiştim. E, bu S A P tanıtım günlerinde S A P ile ilgili birçok bilgi verilmişti, sunumlar yapılmıştı. E, bunun yanı sıra, e, kurumsal kaynak planlaması nedir, kurumsal kaynak planlamasının, e, şirketler için önemi nedir gibi, e, birçok bilgiler verilmişti, önemli bilgiler verilmişti. E, ben de okuduğum bölümle alakalı olduğundan dolayı, e, hedefimi S A P, e, danışman kariyeri olarak koydum ve iki bin iki, iki bin on iki yılında da bu kariyer hedefimi gerçekleştirmiş oldum.
Ne güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan, projelerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki, e, S A P bir kurumsal kaynak planlama yazılımı diyebiliriz. E, sektördeki de çok, e, köklü bir yazılım. E, birçok firma bu yazılımı kullanıyor. E, şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir firmanın, e, satın almasından üretimine, e, satış ve dağıtımından muhasebe bölümüne kadar olan bütün kayıtlarının entegre edildiği bir program olarak düşünebiliriz. E, günlük yapılan kayıtlar bu sistemin içerisinde kaydedilir, sonrasında raporlanabilir ve üst düzey, e, bir karar verilecekse, eğer stratejik bir karar verilecekse bir kaynak olarak kullanılabilir. E, bunun yanı sıra, e, S A P firmaların, e, marka değerini arttırıyor. E, bu konuda da çok önem arz ediyor. E, ben de
Birçok kurumsal firma zaten kullanıyor artık ülkemizde de.
Doğru, aynen öyle, aynen öyle. Ee, ben de on iki yıldır, e, bu sektörün içerisinde satış ve dağıtım, e, modülünde danışman olarak hizmet veriyorum. Ee, satış ve dağıtım modülü dediğimiz zaman aklımıza şu gelebilir. Bir firmanın, e, ön, satış öncesindeki işlemleri ve satış sonrasındaki işlemlerinin takibi gibi düşünebiliriz.
E, ben kendi firmam üzerinden e, hem proje tarafında hem de destek proje tarafında destek veriyorum, hizmet veriyorum. E, proje tarafı dediğimiz zaman şunu düşünebiliriz. Hiç S A P kullanmayan bir firmanın bütün süreçlerinin analiz edilerek S A P'nin içerisinde uygun bir şekilde, en optimal şekilde tasarlanması ve uyarlanması diyebiliriz, uygulanması diyebiliriz. Ayrıca e, proje tarafı dediğim şey, destek tarafı dediğimiz zaman ise e, destek tarafında da S A P kullanan müşterilerimizin e, sistemlerindeki performans iyileştirmelerinin sağlanması, bunun yanı sıra e, eğer yeni bir süreçleri varsa bunların yine sistemin içerisinde uyarlanması ve uygulanması, ayrıca sistemlerinde çıkabilecek olan sorunların çözümüne e, ilişkin e, destek verilmesi diyebiliriz.
Çok önemli gerçekten. Her şeyin dijital ortamda bulunması e, ve departmanlar arasındaki iletişim açısından da son derece önemli bu S A P sistemi.
Evet.
Peki S A P kariyer yolculuğunuzu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, o konuda da şöyle diyebilirim. E, S A P sektöründeki büyük üç firmada çalıştım. Önde gelen köklü firmalarda çalışma fırsatım oldu. E, junior olarak başladım sektöre. Sonrasında e, yönetici pozisyonuna kadar yükseldim ve çok uluslu firmalarda yöneticilik yapma fırsatı yakaladım. E, ayrıca birçok bu kariyer yolculuğum boyunca birçok yurt içi ve yurt dışı projelerde e, dahil olma fırsatım oldu, çalışma fırsatım oldu. E, yurt dışında çalışırken özellikle e, oradaki kültürleri öğrenme fırsatınız oluyor. Bunlar çok önemli. Ayrıca yurt dışındaki firmaların iş yapış şekillerini de öğrendim. Bu da benim kariyerime çok büyük katkı sağladı. Sonrasında bu edindiğim bilgilerle ayrıca şunu da söylemek isterim. Yaptığım projelerde de e, çok iyi dostluklar edindim bu arada. Çok da güzel zamanlar geçirdik.
Network de sağladı. Ne güzel.
Tabii ki aynen öyle güzel bir network'ümüz oldu.
Ve bir vizyon kattı.
Doğrudur, aynen öyle. E, ve işte işimizin global olmasının da böyle bir e, artı yanı var.
Tabii, çok önemli.
Hem yurt içi hem de yurt dışındaki iş süreçlerini öğreniyorsunuz, yeni insanlar tanıma fırsatınız oluyor. Bu çok önemli bir şey kariyeriniz için.
Yurt dışında da kullanılıyor çünkü çok.
Tabii ki, tabii ki globalde kullanılıyor.
Yani yurt dışı zaten kaynaklı.
Tabii, aynen öyle. Alman firması zaten S A P, e, bildiğiniz gibi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii.
E, her yerde kullanılabiliyor. E, sonrasında yöneticilik kariyerimde de şöyle söyleyebilirim. E, on beş yirmi kişilik ekiplerim oldu. E, pandemi zamanında zorlu süreçler yaşadık. E, bildiğiniz gibi e, uzaktan çalışma sistemine geçildi, e, iş yapış sistemleri çok değişti. Fakat ben yine de ekibimin motivasyonunu yüksek tutabilmek için elimden gelen çabayı sarf ettim. E, iletişimimin güçlü olduğunu düşünüyorum, iyi bir dinleyici olduğumu düşünüyorum. E, bunun yanı sıra arkadaşlarımın kariyerlerine destek olacak eğitimleri yaptım, e, onları planladım ve başarılı bir şekilde yaptığıma inanıyorum. E, sonrasında arkadaşlarımla iletişimimizi yüksek tutabilmek için organizasyonlar yapabildik elimizden geldiğince tabii ki.
Hı hı.
E, bu sayede pandemi döneminde başarılı bir şekilde atlattığımızı düşünüyorum. Güzel işlere imza attık.
Ee, yönetim tarafında da şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, yönetim olarak da yatay bir yönetim sistemini benimsedim açıkçası. Ee, arkadaşlarıma görevlendirmelerini yaptıktan sonra kendi mikro e, yönetimlerini yapmalarını teşvik ettim. E, sektöre de birçok arkadaşımı kazandırdığımı düşünüyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum. E, aynen öyle.
O da çok önemli gerçekten. Onlara bir kariyer sağlıyorsunuz. Bilgilerinizi paylaşıyorsunuz, tecrübelerinizi paylaşıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki, aynen öyle ve bu çok önemli bir şey onlar için de. Çünkü e, ilk başlarda insan ne yapacağını bilemeyebiliyor.
Tabii, tabii.
Doğru bir şekilde doğru bir örnekte olmak gerekiyor.
Yönlendirmek, değil mi? Rol model olmak.
Aynen öyle. Doğrudur. Yani hani yönetici olmanın da verdiği bir sorumluluk da var bu kısımda, dediğiniz doğru.
Tabii. Tabii.
Ee, onun sonrasında dediğim gibi çok başarılı işlere imza attığımızı düşünüyorum. Şu anda da kendi şirketim üzerinden müşterilerime bu kazanmış olduğum edinimlerimi aktararak kaliteli hizmet vermeye çalışıyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Ne güzel. Çok tebrikler.
Teşekkür ederim.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Ee, öncelikle üniversitelerimizde S A P ile ilgili, S A P ile ilişkili olan bölümler var. Buradan mezun olan arkadaşlar S A P sektörüne girebilirler ve burada çalışabilirler.
Hangi bölümler mesela?
Ee, örneğin matematik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği genelde yazılım tarafında şey yapar.
Daha çok matematik. Art. Hı hı. Evet.
Çünkü S A P'nin içerisinde bir de yazılım kısmı da var.
Tabii.
Biz fonksiyonel danışman olarak geçiyoruz.
Hı hı.
Onlar, e, teknik danışman olarak geçiyorlar.
Tabii yani bunun kurulumu en başta çok önemli.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Yani bir danışmanlık firması gelecek, o firmanın e, sistemini kuracak önce.
Doğru.
Ve ondan sonra uygulamalar başlıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dediğiniz gibi çok doğru. Bunun yanı sıra e, fonksiyonel taraftaki arkadaşlar da mesela endüstri mühendisliği olabilir, e, işletme enformatiği olabilir. E, mesela iktisat bölümü ya da işletme bölümünden mezun olan arkadaşlar zaten hani iş birimlerine aşina, iş yani çözümlerine aşina oldukları için bu sektörde çalışabilirler. Bizim sektörümüz için önemli olan kısımlardan bir tanesi dil bilgisinin olması. İngilizce bilgisi çok önemli.
Çok önemli. Terminoloji zaten hep İngilizce.
Bravo, aynen öyle. E, çünkü sistem dili İngilizce e, ve sistem kaynakları, yani hani okuyabileceğiniz kaynaklar, ulaşabileceğiniz kaynaklar da genel olarak İngilizce.
Hı hı. Hepsi İngilizce.
Ve global proje yapma şansınız olduğundan dolayı da bu dil bilginizi kullanmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ondan dolayı iyi bir İngilizce dil bilgisine sahip olmak çok önemli. E, bunun yanı sıra S A P her defasında e, sektöre yönelik olarak yenilikler ve güncellemeler e, sunuyor. Bunları da takip etmek gerekiyor çünkü e, yeniliklerden kopmamak gerekiyor. Bu çok önemli bir şey.
Tabii. Müşteriler de talep ediyorlar. Bakın şöyle bir şey var, ben de istiyorum bu hizmeti diyorlar, değil mi?
Aynen öyle.
O da önemli yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. O da o da çok önemli.
Bu agile metotlar, uyumlanma, değil mi?
Doğru.
Scrum'la güncelleştirme, bunlar önemli.
Doğru. Aynen öyle. Tabii ki çok değişik metotlar uygulanabiliyor S A P'nin içerisinde de, dediğiniz gibi artık yenilikte e, çevik bir metot benimsemek gerekiyor. E, yeni yapılan şeyler çalışmalarda onun üzerinde oluyor. Dediğiniz gibi onun için de günümüz dünyasına güncellemeyi, aynen o ayak uydurmamız çok önemli bir şey.
Güncelleme hep gerekiyor.
Onu yapmamız gerekiyor.
Ee, bu arada bizim yaptığımız iş bildiğiniz gibi bir takım işi aslında.
Tabii.
Hem danışmanlık takımları var hem de müşterilerimizden e, projelere katılan ekiplerimiz var.
Hı hı.
Onun için birçok ekiple birlikte e, çalışmak gerekiyor ve iletişimin en yüksek noktada olması gerekiyor. Çünkü birbirini doğru anlamak geliyor, anladığını uygulamak geliyor ve iletişimi en yüksek seviyede tutmak gerekiyor.
Hı hı.
Bundan dolayı iletişimin de çok yüksek olması gerekiyor yeni arkadaşlarımız için.
Kesinlikle. Etkin bir iletişim olacak. İyi dinleyecek, iyi anlatacak.
Doğru, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Çok doğru. Ee, bu işi yapacak olan arkadaşlarımızın ayrıca e, S A P danışmanlığının gerçekten kendilerine hedef olarak koymuş olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bildiğiniz gibi birçok sektörde olduğu gibi S A P sektörünün içerisinde de e, bazı zorluklar olabiliyor. Bunlar da kırılma noktaları olabiliyor. Ancak o noktalarda arkadaşlarım bunu kendi avantajlarına çevirmelerini tavsiye ediyorum. Pes etmemelerini tavsiye ediyorum. Bunu ama gerçekten kendilerine hedef olarak koyup o hedefe ulaşmalarını tavsiye ediyorum. Ee, İyi bir dinleyici olmak, çok yönlü düşünebilmek ve çok yönlü olarak değerlendirebilmek, ayrıca aynen analitik düşünce yapısına sahip olabilmek ve müşteri odaklı olarak çalışabilmek.
Hı hı. Analitik, değil mi düşünce yapısı?
Çünkü günümüzde biliyorsunuz günün sonunda mem- iş, evet, müşteri memnuniyeti çok önemli.
Müşteri memnuniyeti. Tabii. Hı hı.
Müşteri memnuniyetini en yüksek noktada tutarak bu şekilde hizmet vermek arkadaşlarımızın hedefleri olmalı ve bu hedeflerine de ulaşmak için çalışmaları gerekiyor.
Evet, yani hep uzun vadeli düşünmek lazım, değil mi?
Aynen öyle, doğrudur.
Günü kurtarmak değil. Yani ben bu kurulumu yaptım, tamam benim işim bitti değil.
Tabii.
O memnun mu?
Yok.
O sizi beğendi mi?
Aynen.
Sizi tavsiye etti mi?
Aynen.
Değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Eğer bu memnuniyet sağlanırsa uzun vadeli ilişkiler tesis edilir.
Tabii ki. Ayrıca burada da marka değeri de işin içerisine giriyor.
Tabii.
Dediğiniz gibi yani hani eğer bir piyasada isim yapmak istiyorsanız tabii ki referanslarınızın kuvvetli olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Bir referans bu. Hı hı.
Hem o kişilerden dediğiniz gibi feedbacklerin doğru bir şekilde alınması ve değerlendirilmesi de gerekiyor.
Hı hı.
Onun için hiçbir zaman yılmamak gerekiyor ve devamlı devamlı çalışmak, çalışkan olmak gerekiyor diyebiliriz.
Evet, yola devam, mücadele.
Aynen öyle, mücadeleye devam.
Çok önemli gerçekten. O süreçten keyif almak da önemli, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Zorluklar var, bununla mücadele etmek, başarmak, bunları yenmek.
Tabii ki. Şöyle diyebilirim aslında, şöyle bir tabir yapabilirim. Evet, çok zorlu projeler olabiliyor ama günün sonunda böyle bir müşterinizin böyle bir size teşekkür etmesi ya da onların işine, yani nasıl diyeyim, onlara dokunabiliyorsunuz aslında, yani sistemsel bile olsa.
Hı hı. Tabii. Büyük mutluluk. Hı hı. Tabii. Kolaylaştırmak işlerini.
Tabii ki, aynen öyle ve e, bu da aslında size böyle bir tatmin sağlıyor. Mutlu oluyorsunuz. Şahsen ben mutlu oluyorum.
Kesinlikle bir haz veriyor.
Aynen öyle.
Tabii manevi bir haz veriyor.
Aynen öyle.
Yorgunluğunuzu falan da unutuyorsunuz. Yani başardım duygusu.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Uzun çalışma saatleri olsa bile günün sonunda başarıya ulaşabilmek, evet dediğiniz gibi büyük bir mutluluk veriyor insana.
Evet. Hı hı. Mutluluk verici. Kesinlikle. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Ee, global dünyada e, bildiğiniz gibi artık e, kendini geliştirmek ve çok yönlü düşünebilmek çok önemli bir yer arz ediyor. E, teknolojik gelişmeler çok hızlı bir şekilde oluyor ve bunları yakalamamız, e, uygulamamız, anlamamız çok önemli bir yer arz ediyor. Özellikle S A P sektörü ve yazılım sektörü için diyebiliriz. Aslında bütün sektörler için aynı şekilde geçerli.
Ee, bunları uyguladığımız zaman tabii ki kişisel başarı olarak e, rakiplerimizden bir adım öne taşıyor bizi. Bundan dolayı yenilikleri takip etmemiz çok önemli. Ee, bunun yanı sıra eğer bir başarı sağlarsak tabii ki kişisel olarak da iş tatminimiz artıyor ve bu durumda da mutlu oluyoruz. Bu mutluluğu yakalayabilmek de iş için çok önemli bir e, kriter diyebiliriz. Yeni mezun olacak arkadaşlarımızın evet yolları çok uzun ama öncelikle şunu söyleyebilirim. E, S A P sektöründe çalışıyorlarsa ya da S A P sektörü haricinde başka bir sektörde çalışmayı eğer planlıyorlarsa bunun için hedeflerini doğru bir şekilde ve kesin bir şekilde koymaları gerekiyor. Evet, yolda bazı zorluklar olabilir ama bu zorluklardan yılmamaları ve pes etmemelerini tavsiye ediyorum. Günün sonunda sabırlı olan kazanır diyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Rica ederiz. Çok mersi.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz S A P danışmanı Erdem Emre Öner'di. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Unity Tekstil, Nesrin İşi'yle Perspektif programını sundu.